Oğlum senin ödevin nerede? Hocam özür dilerim ya, ben evde unutmuşum ödevi. Kendini niye unutmadın oğlum? Ya biz... Gerizekalı. Bir daha ödevini getirmezsen sözlüğüne 50 girerim, haberin olsun. Tamam hocam, özür dilerim. Evet çocuklar, notlarınızı okudum. Sınavlarınızı bugün e-okula girerim, haberiniz olsun. Hocam sınav kağıtlarımız nerede? Ve evde unuttum. Neyi anlamadım. <laughs> Evde unuttum. Hocam duyamadım, yüksek sesle söyler misiniz? Evde unuttum. Kendini niye unutmadın? Sana notunun yarısı sözlü gireyim de görsen. Hocam şaka yaptım. Çocuklar, Ahmet hocanız bugün gelmeyecek, serbestsiniz, dışarı çıkabilirsiniz. Ne oldu, nasıl geçti dersiniz? Hocam dışarı çıkabilirsiniz dediniz, geldik yok yazılmışız ya. Hocanızın haberi yoktu, geldi bir baktı sınıf boş. Size böyle bir insan şakası yapmak istedim de. Oğlum nasıl bu kadar çabuk inandınız, Ahmet hocanın okula gelmediği gün mü oldu? Hocam normalde haklısınız da yine sizin eve gitmiştir dedim. Yine bizim ev derken? Ahmet hoca geçen cuma ilk defa okula gelmedi. Ben de sizin oralarda oturuyorum. Bir baktım hocam sizin eve giriyor. Geçen cuma hanım bana altın günü yapacağını söylemişti. Hocam... <laughs> Ya tamam, intikamını aldın hadi bak, devamsızlıklarını sileceğim. Bayağı iyi şakaydı. Hocam şaka değil. Oğlum biz düğüne gidiyoruz, gelecek mi? Yok ya, evde takılırım ben. Öyle bir şey yok ya, bizle geliyorsun ya da anneannenlere bırakacağız seni. Baba ben kaç yaşındayım? İstersen 50 yaşında ol, biz geç kalabiliriz, o saatte evde tek kalamazsın. Tamam tamam, bırakın beni anneannemlere hadi. Oy anneannesinin paşası, hoş gelmişsin, geç. Şş, anneanneni üzme ha. Üzmez o beni, üzmez. En sevdiğin yemekleri yaptım, gel. Ellerine sağlık anneanne, çok güzel olmuş. Heh, bir tabak daha getireyim. Yok anneanne sağ ol, doydum ben. Anneanne ben... Ne? Nohut. Birazcık nohut alırım. Nohutum da güzel şimdi ha. Çocuklar yaz tatili için planlarınız var mı? Hocam var da diğer hocalar bir sürü ödev verdi. Aa iyi hatırlattın Ahmet. Arkadaşlar ben size ödev vermeyeceğim. Yaz tatilini dolu dolu geçirin diye. Diğer hocalarınızla da konuştum, yani ödevleri yarı yarıya azaltmayı kabul ettiler. Üf, nereden çıktı ya? Çok sağ olun hocam, teşekkür ederiz. <laughs> Evet Ayşe'cim, böyle diyeceğini ben de tahmin ediyordum. Sen hariç kızım. Neden hocam? Sınıf adına gidip diğer hocalarından daha fazla ödev vermelerini istemişsin kızım. Al sen yaparsın artık hepsini. Şerefsiz. Evet arkadaşlar, bana bir ödev kontrolcüsü lazım. Kim olmak ister? Hocam ben olabilir miyim? Tamamdır Aslı, haftaya ödevleri sen kontrol edersin kızım. Kanka yaptın mı ödevini? Kanka ben yapamadım ödevi. Tamam ben sana artık koyuyorum, sonra tamamını çaktırma. Ali sen yaptın mı ödevi? Ya ben yaptım da evde unuttum. Sana sonra göstersem. Olmaz, hocayla ben papaz oluyorum, sonra eksi veriyorum. Aslı kontrol etti mi ödevleri kızım? Kontrol ettim hocam, yapmayanlara eksi verdim, merak etmeyin. Tamamdır kızım. Arkadaşlar ödevleri çıkarın, ben bir daha kontrol edeceğim. Hocam neden, ben ettim ya zaten. Evet bakalım ödevini yapmayan yakın arkadaşlarına artı koymuş musun koymamış mısın? Otur otur. Evet çocuklar, hemen 2 dakika sınavımız olup derse geçelim. Hocam sınavın 40 dakika sürmesi gerekmiyor mu? Yok ya, çok basit sınav, hemen 15 dakikada yaparsınız zaten.
Evet çocuklar, şimdi listening bölümü 40 puan olacak. Hemen 2 dakika dinleyip yapın, sonra derse geçelim. Hocam sınavın yarısı listening olur mu? 40 puan ne? Hayır hayır, çok basit. Ben A1 düzeyinde bir şey ayarladım zaten, hemen dinleyip yaparsınız. Sessizlik. Neyse.
Ankara Caddesi girişi alırsanız yukarı doğru yol. 28 55 127. 55 55 800.
Evet çocuklar, bitti. Kağıtları hemen masaya koyun, derse geçelim. Hocam hiçbir şey anlamadık ki. Sussaydın anlardın. Birazcık sessiz olsaydınız anlardınız. Bakın son bir kere daha açıyorum, başka da ben daha ne yapayım ya? Evet.
28 55 127. 55 55.
Abi kolay gelsin. Kardeşim yürü git. Abi daha lafımı bitirmedim ki. Kardeşim yürü git dedim, duymuyor musun? Gerizekalı. Abi merhaba, bana oyun açar mısın? Çık dışarı. Bana oyun açmazsan seni anneme söylerim. Lan çık dışarı. Annesine söylermiş. Sanki bilgisayar annenin. <clears throat> Hemen bana Minecraft açıyorsun. Anlamadım. Ne dediğimi duydun. Ondan sonra da Kaktüs Adam açıyorsun. En sonunda Samurai Jack izleyip evime gidiyorum. Helal lan sana, geç otur. Yalnız Samurai Jack izlerken beni de çağır, ben de izleyeceğim. Kaliteli çocuk. Çocuklar dersin bitmesine kaç dakika var? Hocam 5 dakika kalmış ya. Anladım, o zaman siz şimdi sessizce çıkabilirsiniz. Kantinde sıra beklemeyin, olur mu? Harbiden mi hocam? Çok sağ olun. Allah Allah. Çocuklar size geçen hafta ödev vermiştim ya, onu erteliyorum, haftaya getirirsiniz. Hocam çok teşekkürler. Kanka ne oluyor lan? Arkadaşlar sınav nasıl geçti, zor muydu? Hocam valla Zümre nasıl bir sınav hazırladı, aşırı zordu ya. Hadi ya, anladım. O zaman ben sizin sözlerinize birkaç puan fazladan girerim, sıkıntı yapmayın. Kanka beni çimdiklesene. Oo, kanka bağırma gerizekalı. <laughs> Kızım Cansu'ya baksana, Elif'le bestim diye story atmış. Ay kızın arkasından demediğini bırak. Neyse kanka ben dedikodu yapmayacağım ya. Kanka vallahi haklısın ya, ben de sevmiyorum zaten dedikoduyu. Ama arkasından sövdüğü kızla can ciğer kuzu sarması olmayı biliyor. Ya bu kardeşim dediği kızın sevgilisiyle işi pişirmedi. Hayır madem en doğalı benim diye takılıyorsun, o zaman fotolarına hayvan gibi şop yapma değil mi? Bak geçen Ayşelerle arkamızdan konuşmuş ama şu an nasıl da yüzümüze gülüyor. Evet ya, Allah Allah. Kanka sanki biraz dedikodu yaptık be, ayıp oldu. Yani kanka aslında bu dedikodu değil yani, biz gerçekleri söyledik. Ha değil mi yani, biz olanları söyledik, bunları herkes biliyor ki zaten. Şş, abi bana oyun aç lan. Kardeşim birincisi benimle düzgün konuş, ikincisi bilgisayarım yok. Ne demek bilgisayarım yok? Sen benimle taş... Alo kime diyorum? Ayrıca görmüyor musun, odada bilgisayar yok. Ne demek yok lan? Nereye sakladın bilgisayarı? Oğlum sıkıntılı mısın? Nereye sokacağım bilgisayarı? Kes sesini, kesin misafir çocukları gelip de bulamasın diye bir yere sakladım. Bulacağım onu ben. Odamdan çıkmak için 3 saniyem var. Sünnet şapkası, panda, Barbie, bilgisayar yok. Ayşe teyze şu çocuğunu gel al, yoksa ben bunun ebesini s**. Kızlar saçımın şöyle uçlarını pembe yaptırdım, nasıl olmuş? Ana aşkım çok güzel olmuş. Ay harbiden ben de böyle yaptırmayı düşünüyordum. Çok beğendim canım. Teşekkür ederim, hadi kaçtım ben. Görüşürüz. Ay kanka o öyle bok gibi olmuş. Ay harbiden niye böyle bir şey yaptı bu salak? Beyler saçımı kestirdim, nasıl olmuş lan?
Kanka yar <laughs> benzemişsin. Kanka ne yalan söyleyeyim gibi olmuş. Ya yürüyün gidin oğlum, siz ne anlarsınız tarzdan şeyden cahil herifler. Beyler sen <laughs> kanka bu ne lan tipini s**. Ya beyler harbi o kadar kötü mü olmuş lan? Ya salak herif, dalga geçiyoruz, gayet güzel olmuş. Harbi oğlum şaka maka bayağı yakışmış, saatler olsun. Allah kanka ben de beğendim ama yine de tipini s**. Eyvallah cansınız, akşam halı saha ayarladım, haberiniz olsun. Harbim kaçta lan? Abi kolay gelsin, bir çikolata alacaktım da şu ne kadar? Kardeşim 5 lira o. Abi ne yaptın ya, kaç yıldır sana geliyoruz, yok mu bir indirim bize? Kardeşim bundan daha ucuzunu bul, ben de sana 30 tane vereceğim söz. Tamam lan bekle. Karşı bakkal Kemal abiye girdi, ne yapıyor bu çocuk? Al buldum 4,5 lira. Ver şimdi 30 tane. Kardeşim ne kardeşim, hatta bak ben sana bir kıyak geçeyim. Sen 30 tane ver, bir tane de kendim alıyorum. Hani kanıt var mı 4,5 lira olduğuna dair? Biliyordum lan böylecini, bul bul diye artistik yapıyorum, bulunca da kanıt var mı? Al fiş aldım senin yüzünden. Kemal abi çocuk gözüme fiş sokuyor, yapacağın indirimin zamanını sik. Kimle konuşuyorsun aşkım? Ha, Eren ne ya? Ne yapıyorsun yazmış da. Onu ne ilgilendirdiğini anlamadım tam olarak. Yok geçen hafta okula gitmedim ya ondandır. Yaren engelle şu çocuğu. Arda çocuk sadece sınıftan arkadaşım. Ya arkadaş ya ne yapacaksan o çocuk, ben biliyorum. Kendimden erkekleri biliyorum ben. Engelli diyorsam engelleyeceksin. Tamam engelliyim. Sen ne yaptın, İrem'le konuşuyor musun hala? Hangi İrem ya, ne alaka? Şu yanında sana sırnaşmaya çalışıp canım cicimli konuşan kız var ya. Ya saçmalama, çok yakın arkadaşım ya, kardeşim gibidir. Ardacığım insanların sizi sevgili sanmasından rahatsız oluyorum. Hani mesafeni koruyup ilişkini sınırlandırırsan çok sevinirim. Hayır bu kıskançlık tripleriyle sen bana güvenmiyor musun ya? Ben sana yalan mı söyleyeceğim bir de?
Got a situation, stop sweating, darling.
Diyorum ki kız kardeşim gibi, sen neyini anlamadım ben sen.
Yeah, just cool, don't panic, darling.
Oğlum saat kaç oldu, okula gitmeyecek mi? Anne ben çok hastayım, üşüttüm herhalde. Terli terli soğuk suları içersen böyle olur. Hayır niye bağırıyorsun? Tamam sen dinlen biraz, ben sana nane limon kaynatayım. Oğlum gidip ekmek alacak mı? Anne yerimden kalkamıyorum, sen gitsen. Oy kurban olurum, tamam ben gideyim. Çıkız. Aşkım ben sana şey diyeceğim, hastayım da haftaya buluşsak olur mu? Haftaya da buluşuruz da ben ev boş, onu söyleyecektim. Aşkım çok hastayım vallahi kalkamıyorum. Ya yeter ya. Efendim kanka. Kanka nasılsın diyecektim de o ses ne lan, iyi misin sen? Kanka felaket hastayım, ne oldu? Hadi ya bizim akşam halı saha var da istiyorsan sen de gel diyecektim. Yok kanka bir şeyim yok benim, kaçta? Oğlum o kadar misafirliğe gelmişler. Şu çocuğa bir oyun açsan ne olur ya? Yani ben sana misafir istemiyorum dedim. Oyun falan açmam, kusura bakma. Çağırıyorum çocuğu, oyun açacaksın bak anne terli geliyor ha. Ya anne hayır istemiyorum ya. Gel bakalım Arda. Abisi Arda'ya bir oyun açarsın değil mi artık? Of ne oynayacaksın? Abi benim ablam bana Barbie giydirmece açıyordu, ben bir onu biliyorum. <laughs> Tamam gel sana GTA San Andreas, Minecraft falan açayım. Kıyamadım çocuğa ya.
Abi al sana kaşık getirdim. Oğlum ne yapacağım ben bu kaşığı? Abi götüne sokar. Sana puding yaptım da onu yemek için kullanırsın. Sen bana puding yaptın. Evet ama neli yediğini bilmediğim için hem kakaolu yaptım hem muzlu yaptım hem de çilekli yaptım. Oğlum kim yiyecek bu kadar pudingi? Ben onu da düşündüm, arta kalan pudingleri komşulara dağıtacağız. Bak sen misafir çocuğuna göre pek bir düşüncelisin. Yani abi öyle çok da şey yapmaya gerek yok. Bunları sana bilgisayar oynatmam için yapıyorsun değil mi? <laughs> Evet. Hadi geç oyna pezevenk. Düzgün konuş, sıçarım ağzına. <laughs> Ya çocuklar bu notların haline böyle ya. Hocam sınav çok zordu. Atma lan. Sınav çok kolay. İlkokul çocuğunu getirsem yapar bu soruları ya. Hocam okulda 80 üstü alan yok. Oğlum çalışmıyorsunuz sonra sorular çok zordu. Yürü git. Soruları ben hazırım. Of. Sen kimsin? Neredeyim ben ya? Soruları neden zor hazırladın? Atlet mi lan o? Soruma cevap ver. Burada soruları yalnızca ben sorarım. Bu kadar kolay ha? Cevap vermezsem ne olur? Bence vermek isteyeceksin. Soruları bilerek zor hazırlıyorum ama kolaymış gibi davranıyorum ki çocukların psikolojilerini bozayım. Artık buraya kadar. Lan Ahmet! Pezevenk, milletin sözüne bir yüz verme. Bunu alıp senin bir yerine sokarım.